Başı A ile başlayanlar için de gezmiş olursunuz. Böylelikle işlerinizi hızlandırmış olursunuz. Komut satırında bazen virgül, bazen sonunda noktalı virgül kullandım, bazen kullanmadım. O ne demek oldu? Şimdi hop A'ya bakalım. A bir üç dedim. Sonunda noktalı virgül kullanmadığım zaman ile sonunda noktalı virgül, bir de B, B'yi atayalım böyle. B'yi de atayalım. Sonunda noktalı virgül kullanmakla kullanmamak arasında ha, bunu da kullan. Şöyle bir fark var. Burada noktalı virgül kullanmadım. Çıkan sonuç ekrana yazdırıldı. Yani disp diye bir fonksiyon var. Dip disp fonksiyonu çağrılmış gibi oldu. Noktalı virgül kullandığım zamansa çıkan sonucu bana göstermedi. Eğer çalıştığınız şey milyonlarca veriden oluşuyorsa veya binlerce veriden oluşuyorsa şunu kullanmak mantıklı bir şey. Örneğin A eşittir birden on bin diyelim. Bunu eğer noktalı virgül kullanmadan yaparsanız şöyle bir şeyle karşılaşacaksınız. Burada güzel güzel yazıyordunuz. Bakın şu an bu kadar veriyi boş boşuna yazmış olduk. Hani gö- görmek istiyorsanız yazın. Ama noktalı virgül kullanmak iyidir. Fonksiyon, yani şu dosyaları yazacağız ileride. Dosyaları yazdığınız zaman daha da önemli olacak. Eğer bir fonksiyonu hatırlamadıysanız veya bir değişkeniniz olsun mesela ee, yeni değişken eşittir beş diye üç diyelim. Tamam mı? Yeni değişkeni tekrar tekrar kullanmak istiyorsunuz. Mesela a eşittir yeni değişkenin karesi olsun. Ya da yeni değişken. Şimdi y'ye bastıktan sonra mesela tab'a basarsanız onu tamamlar. Y'deyken basarsanız sadece yeni değişken değil, bununla tamamlanabilecek bir sürü şey olduğu için ortamda Y ile başlayan ve sizin kullanabileceğiniz şeyleri size gösterir. Yeni değişkenin karesi diyelim. Gördüğünüz gibi A'yı hem hesaplattım hem de ekrana yazdırdım dokuz olarak. MATLAB'ın en güçlü özelliği dokümantasyonu. Yani en güçlü özellikleri diyeyim. Bir dokümantasyon, iki e, görselleştirme matris işlemlerinin yanında. Dokümantasyon için şöyle yapabilirsiniz. Mesela e, özvektör hesaplama fonksiyonu vardır. Eig diye. Eigenvalue, eigenvektör hesaplama, yani özvektörleri hesaplama. Şurayı tarayıp F bir basarsanız size küçük böyle bir pencerede bunu nasıl kullanacağınızı gösterir. Şurada mesela eig fonksiyonu ne yapar? Onu söylüyor. Söz dizimi nasıldır? A diye bir matris verirsiniz. Size D diye bir değişken döndürür.
Veya şu şekilde kullanabilirsiniz. İki parametre ile A ve B olarak D diye değişken alırsınız. Veya aynı şeyi kullanarak iki değişken döndürürseniz farklı şekilde cevap verecek. Yanında şöyle parametreler kullanabilirsiniz. Bunların nasıl kullanıldığını da şuralarda yazmakta. Mesela birinci seçeneği kullanırsanız, D eşittir I G A kullanırsanız burada diyor ki işte size bir vektör döndürür, matris. Yani eigenvalue, işte özdeğerlerden oluşan bir vektör döndürür size. Siz de A'ya A'da verdiğiniz matris. Burada değişik değişik şeylere bakabilirsiniz. Bunu bu şekilde kullanmak istemiyorsanız, yani şöyle açılır kapanır pencerede değil de bir tane help browser'da açmak istiyorsanız o zaman şöyle yaparsınız. Burada ayrıca bir pencerede çıkar. Buradan bakabilirsiniz. Bunları kolay olsun diye şöyle yapabilirsiniz. Şurada help I derseniz size komut satırındayken, ya mesela sunucuya bağlandınız, oradayken böyle açılır kapanır pencereyle bakma şansınız yok. Bu aynı dokümantasyonun belli bir kısmını size böyle gösterir. Help yerine doc I yazarsanız da doğrudan dokümantasyonu açar. Dokümantasyonda bunu nasıl kullanacağınıza dair örnekler bulunur. Örneğin şöyle şurayı aldınız. Normalde ne yaparsınız? kontrol C ile veya şöyle sağ tıklayıp kopyala dersiniz. Bunu test etmek istiyorsunuz nasıl çalıştığını. Şöyle ortamı bir temizleyelim. Bir daha bir C L C diyelim. Buraya yapıştırdınız. kontrol V. B diye bir değişken oldu. Şeyden bahsetmedim. Workspace'te şimdi dörde dörtlük elemanlar var. Yani şöyle B değişkenini şöyle gördünüz. Bunu değiştirmek istiyorsunuz. İsterseniz girip değiştirirsiniz. Yani şurada komutla değiştirirsiniz veya Workspace'te çok güzel bir özelliktir. Excel gibi şöyle açılabilir Workspace. Buradan girip sonuçları bu şekilde de görebilirsiniz. Yani değişken editörünü açıp değişken editörünü kullanmak isterseniz de aklınızda bulunsun. Şimdi ne dedik? Şuradan aldınız, kopyaladınız. Fakat kopyalamak yerine şey yapabilirdiniz. Taradığınız yeri sağ tuşlayın bakın. Evaluate Selection diyor. F dokuza basarsanız taradığınız yeri doğrudan oraya kopyala yapıştır yapıp sizin için çalıştırır. F dokuza basıyorum şu an. F dokuza bastım. Ve bakın buraya F dokuza bastım. Kopyaladı, buraya yapıştırdı ve sonuçları döndürdü. Şu anda sonuçların ne olduğu önemli değil. Yani özdeğer, özvektör kullanmıyorsanız bunlar sizin için çok anlamlı değil. Nasıl kullanılacağını bilin. İçinde bir sürü farklı fonksiyon var. Mesela Fourier transform yapmak istiyorsunuzdur. Buradan arayıp Fourier transform'a bakabilirsiniz. Veya nasıl kullanıldığına bakabilirsiniz. Bunların alt tarafında örnekleri mevcuttur. Mesela şuraya aldınız, F dokuza bastınız. Gördünüz, aynı sonuç çıktı. Neden çıktı? Çünkü buraya bunları kopyaladı, yapıştırdı ve sonucu bizim için döndürdü.
Bir şeyi aramak isteyebilirsiniz. Buradan aramak yerine yine sunucuya bağlandıysanız o zaman da lookup komutunu kullanabilirsiniz. Mesela lookup diyelim. Quadratic diyelim. İçinde hop, niye yanlış yaptık? Ha, lookup dedim. Look for diyeceğiz. Look for quadratic diyelim. İçinde quadratic geçen fonksiyonları döndürdü. Quadform mesela. Quadform neymiş? Doc quadform dersiniz. Quadratic formülanın implementasyonu yazılmış haliymiş. Sanırım MATLAB'ı öğrenmek için gerekli ilk adımları attık.